on iki gün evveli yirmi kilodan koyduğumuz işte yoğurttan aygıt.
Yağlı yoğurt ama değil mi?
Yağlı yoğurttan. Bunun içine dereotu, maydanoz, nane, soğan, yeşil biber, kuru biber, dereotu, kekik, neydi öteki? Fesleğen. Bunların hepsini kıydık koyduk.
Peki miktarları ne kadardı anneciğim?
Miktarları göz kararı mı?
Hayır.
Ben göz kararı koyuyorum.
Anne ortalama bir şey söyle canım. Göz kararı olmaz.
İki demet dereotu, bir demet maydanoz, beş altı tane soğan, bir dizim kuru biber, yirmi kilo yoğurt.
Hı. Evet.
Bu kadar. Şimdi biz bunu e, süzekten süzüp bunları elimizle sıkıp tekrar bir işlem daha yapacağız.
Tamam.
Şimdi onu da gösterelim.
Tamam.